Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Tarım Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi geldiğine göre şu anda arkadaşlar ekrana atmış olduğunuz yorumlar geliyor. Hepinize kalp attım. Çok güzel yorumlar atmışsınız. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdi size burada serimizde ne gibi değişiklikler oldu hemen göstereyim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir tarla yaptık. Bayağı bir güzel ekinlerimiz falan var. Renk renk yapmaya çalıştım ama yani elimizden geldiğince renklerine uydurdum. Bu arada şöyle bir şey demek istiyorum. Bu tarlanın bir kirası var arkadaşlar. Dudağınız uçuklayacak. En sonunda zaten kirayı ödeyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi ağaçlarımız var. Meyve ağaçlarımız. Böyle tarlaların, arsaların yerleri değişti. Burada da görmüş olduğunuz inek çiftliğimiz var. Bunları bir bölüm keseceğim. Bunlar da kaçanlar, yani onları da yakalarız bir ara. Şöyle hemen kapatalım. Tarlanın başına doğru gideceğim. Şimdi öncelikle ben niye böyle bir tarla yaptım? Çünkü biz bir traktör alacağız. Bu traktörü eski tarlada kullanmamız için yeterli alan yoktu. Ben de böyle bir şey yaptırdım. Bayağı bir güzel oldu. Hemen bunları toplayacağız arkadaşlar. Ve ben şöyle bir şey yapacağım. Bu bölüm mutfak takımı falan alacağız. Yani mutfak için gerekli eşyalar lazımdı. E, dolap vesaire bayağı bir E, işimize yarar yani. Böyle görmüş olduğunuz domatesleri falan bırakırız. Şöyle hızlı bir şekilde ben burayı toplayacağım. E, zaten bir sonraki şeyde topladıklarımı satmayacağım. Tarlaya ekeceğim tekrardan. Ama bugün görmüş olduğunuz gibi şurada çok boş bir alan var. Şöyle göstereyim. Açalım burayı. Bakın görmüş olduğunuz gibi kocaman bir alan bomboş duruyor. Şuradan paramızı da alalım. Güzel üç stek demirimiz varmış. Bunları aldık. Burada demir parçaları var mı? Tamam. Bu demir parçasını da alacağım. Hemen işimize devam edelim. Bize balta lazım ya. Balta var mıydı? Şöyle bakalım. Evet, güzel. Tamam, baltamız varmış. Bu odayı da birazcık geliştireceğim arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Bu arada benim yayın yaptığım bir platform var. DLive diye. Ondan bahsedeyim tarlayı toplarken. Orada arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz serileri oynuyoruz, eğleniyoruz. Yani istediğimizi yapıyoruz. Siz de gelmek istiyorsanız, yayınlarımı izlemek istiyorsanız açıklama kısmında veyahut da ilk yorumda benim DLive canlı yayınlarımın linki var. Böyle gidin, orada bir tane hesap açın ve bana bir takip isteği yollayın. Kanalımı takip edin yani. Takip ettikten sonra arkadaşlar yayınlardan bildirim alacaksınız. Bu ne kadar çabuk büyüdü ya. Bu arada bu ekinlerin en bereketlisi, en çok bize ürün veren şu sağ tarafta görmüş olduğunuz çilekler ve şu ileride görmüş olduğunuz turplar bayağı bir şey veriyor. Çünkü ben bunları denedim. İlk başta üç üç koydum. Sonrasında arkadaşlar bunlar bayağı bir değişti, değişti, değişti.
Bayağı bir ekin verdi. Sıralamaya koydum. En çok çilek ve şey veriyor. Şu en köşedeki ekin veriyor. Bunun ismi neydi bilmiyorum ama şöyle hızlı bir şekilde toplayacağım. Arkadaşlar ben baltayla topluyorum çünkü şöyle bir şey demek istiyorum. Çapayla topladığımda bug'a giriyor ve tekrardan onları ekmek zorunda kalıyorum. O yüzden uğraşmaya değmez. Ben baltayla böyle tek tek toplamayı daha çok seviyorum. Zaten yakın zamanda biz traktörümüzü alacağız ve işlerimiz o kadar çok kolay olacak ki. Yani bayağı bir hızlı bir şekilde buradaki ekinleri toplayacağız, ekeceğiz. İstediğimiz gibi takılacağız arkadaşlar. Tamam, bunları da aldık. Güzel, güzel, güzel. Tamam. Oralarda bir şey kaldı mı? Yok, kalmadı. Güneş tam tepede, ürünler var ya, hızlı bir şekilde yetişecek. Şöyle şunları da alayım. Bunlar göbek de arkadaşlar. Toplayalım. Hmm, güzel güzel. Envanterimiz dolmuş. Şimdi çantaya hepsini bırakacağım. Oo, hepsini bırak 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 bırak. E, bu arada ben şu samanları şey yapmayacağım. Satmayacağım arkadaşlar. Çünkü onları inekler için saklıyoruz biliyorsunuz. E, bu görmüş olduğunuz seedleri de ekeceğim. Şimdi birazdan şunları toplayalım. Evet, tarlayla bayağı bir uğraşacağız <laughs> arkadaşlar bu bölüm. Yani yeni tarla olduğu için bayağı bir uğraşmamız gerekecek. Yani sanırsam galiba belki olabilir de olmayabilir de. Bir tane böyle üçlü tarladan e, dört beş stek ürün çıkartacağız ve çok zengin olacağız. Umarım da araba fiyatları falan ucuzdur. Şöyle şuraları da toplayalım. Güzel, bunları topladıktan sonra. Oh oh oh, vallahi çok iyi ya. Diğer tarafa geçeceğim. Bu tarlayı toplamak çok güzel ya. Rahatlatıcı video gibi. Baksana, kıt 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 kesiyorum ya. Güzel. Ee, burada var mı almadığımız? Yok. Ziyan olmasını istemiyorum arkadaşlar gerçekten yani. Şu an zaten şu kadarlık bir alandan e, iki buçuk stek çıktı. Evet, iki buçuk stek çıktı. Bayağı bir fazla çıkacak galiba. beş değil, e, on stek çıkabilir. on stek çıkabilir ve bizim şeye de ihtiyacımız var. Böyle bunları toplayacağız ya. E, otomatikmen chest'in içine koyan bir tane araç var. E, neydi ismi bilmiyorum ama ondan da almamız lazım. O yüzden yani bizim <laughs> bayağı bir para biriktirmemiz lazım. Veyahut da hepsini parça parça alacağız. Tamam, bunları da toplayalım. Zaten ben en çok e, satışı şeyden yapmayı planlıyorum. Şurada inek çiftliğimiz var ya, oradan yapmayı planlıyorum. Bakın buradaki görmüş olduğunuz kırmızı turplar. Bu kırmızı turplar bayağı bir bereketli arkadaşlar. Bakın en çok ve en çabuk yetişen bu üründü yani. Bayağı bir güzel. Mesela buradan kaç tane stek çıkacak bilmiyorum ama bayağı bir çıkacağı benziyor. Bir deneyelim bakalım. Buradaki görmüş olduğunuz ürünleri topladığımızda zaten ortaya çıkacak arkadaşlar. Envanterimiz doldu mu? Doldu. Neredeyse envanterimiz dolacak. Şöyle yapalım. Ben çantaya şuradaki toplamış olduğum ürünleri de bırakacağım. Şöyle bırakalım. Yok, sen burada dur. Ve buradaki turplar bayağı bir hızlı yetişiyor. Turp mu acaba bilmiyorum. Tam yani gerçek ismini bilmiyorum ama turpa benziyor baksanıza. Bence turp. Olabilir mi? Beet ne demekti ya?
Olabilir aslında, turp olabilir. Turpa benziyor arkadaşlar. Yani benzediği için turp da demiş olabilirim. Kararsız kaldım şu an var ya, gerçekten. Kararsız maske ya. Ya bu ters maske çok kararsız ya. Vallahi. Ee, tamam burayı topla. Aha orada kalmış. Onları da alalım. Bunlar ziyan olmasın arkadaşlar. Siz siz olun. Hiçbir şey ziyan etmeyin. Çünkü yani ileride lazım olabilir. Yani ben hiçbir şeyi ziyan etmeyi sevmiyorum. Yani ekmek olsun, ne bileyim yiyecek olsun. Yani şu an mesela tabletinizi kullanıyorsunuz ya. Onun şarjını bile ziyan etmeyin. O derece tutumlu olun. Yani cimri olmayın ama <laughs> tutumlu olun arkadaşlar. Ee, bunlar brokoliydi galiba değil mi? Evet, brokoli. Brokoli fidanlarını da ektim. Güzel. İnşallah bunları satabiliriz. Aldık ama satabilecek miyiz? <laughs> Markette var mı bilmiyorum. Tamam, hemen gidelim bir yatalım. Ee, kaç stack çıktı? <gasps> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi stack turp çıktı arkadaşlar. Düşünün yani bunun hepsinin böyle full ağzına kadar ekinle dolu olduğunu. Hemen yatalım. Uyuduktan sonra arkadaşlar markete gideceğiz. Zaten ben markete gittiğimde videoyu açarım. Yolu falan göstermeyeyim size, bayağı bir yani canlı sıkılır ya valla. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi markete geldik. Burada ne diyordu? Markete hoş geldiniz. Büyüdükçe daha fazla satın alır. Daha çok altın veya ne? Yok, daha çok altın, demir veya zümrüt kazanmak ister misin? Tabii ki de isterim. Şöyle şunların hepsini satalım. Bunları zaten e, şöyle şey yapacağız. Eve gitmemize gerek kalmayacak, onu söyleyeyim. E, şu yukarıda bir tane market var ya, oradan hemen çevirebiliyoruz arkadaşlar. Oradan çevireceğiz sonra. Zaten oradan da alışveriş yapacağımız için bir şey demiyorlar yani, kızmıyorlar. Bazı yerler biliyorsunuz şey yapmıyor. <laughs> e, paraları falan bozmuyor. Ya bozuk yok ya, biz daha siftah yapmadık falan filan diyen e, esnaflar olabiliyor. E, onlar niye yapıyor bilmiyorum. Tamam, buraya bunları bırakmıştık. Şunları da alalım. Bunları aldık mı? Şunu yukarı doğru atalım birazcık. Şunları da satalım, sonra envanteri düzenleriz. Pişt. Sen ne yapıyorsun ya? Bak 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 bak. Bir an böyle bizim paramızı alıp kaçmaya çalıştı bir an. Şey oldu arkadaşlar yani. Gerçekten. Güvenmiyorum. Neydi senin ismin? Faik, yapma bak sakın. Biz bunları yetiştirene kadar var ya. Sabah akşam çalıştık ya. Tamam, bunları da sattık. Ee, wheat. Wheat, wheat, wheat. Ee, şuradaydı. Bu muydu? Yok. Hmm, bu muydu? Nerede ya? Ben mi göremiyorum? Wheat. Neyse, bunu böyle satabiliyorduk değil mi? Yok, satamıyormuşuz. Tamam, sattık, güzel. Var mı başka? Biber. Biberleri de sattık. Güzel abi. Ee, son olarak burada görmüş olduğunuz neydi ya? Neydi bunun ismi?
Ee, karadut mu? Karadut kaldı. Bak Faik yapma öyle şeyler. Tamam. Ee, karadutu da sattık. Şöyle envantere şunları bırakacağım. Bunları yukarı doğru atmak istiyorum. Sen de git, sen de git. Tamam. Envanterimize full para olsun. Evet, şimdi para harcama zamanı. Hemen gidelim üst taraftaki görmüş olduğunuz markete. Buradan demir parçalarını demire çevireceğiz. Kasiyer Yavuz muydu senin ismin? Öyle bir şeydi. Şöyle hemen hızlı bir şekilde çevireceğim. Bunları çevirdikten sonra arkadaşlar alışverişe devam edebiliriz. Hatta ben şöyle hızlı bir şekilde böyle... Evet, böyle hızlı bir şekilde tıklayınca da olmuyormuş arkadaşlar. Yavaş yavaş tıklamak lazım. Güzel, bunları da çevir. Allah, yanlışlıkla bundan aldık. Neyse tamam, çevirebiliyoruz Allah'tan. Var ya Yavuz iş, ilk şey yapmıyor ya. Böyle kar payı falan almıyor. Şimdi ilk önce ben bir saniye kasaya değil sana tıklayacağız. Heh. Şunları çevireyim. Evet arkadaşlar, hepsini çevirdik. Kaç tane demirimiz olmuş hemen bakalım. bir, iki, üç, beş stack. beş stack demirimiz olmuş. Bayağı bir güzel. Ee, beyaz eşyacı Lütfi. Ee, senden mi alıyorduk? Yok, sen banyo falan satıyorsun. Şef Kazım. Ha tamam, senden alıyorduk. Tamam, şimdi bir tane ben dolap alacağım. Dolabımızı aldık. Ee, siyah mutfak tezgahı iki tane almak istiyorum. Çekmece alacağım. Stove yani ocak alacağız arkadaşlar. Bu neydi ya? Cookie ne demekti ya? Kurabiye, aynen. Kurabiye kutusu. Ee, burada bir tane musluk şeyimiz var. İki tane dolap alacağım. <gasps> Yanlışlıkla bunu aldım. Neyse tamam. <gasps> Bir tane de aldım. Allah'ım neler yapıyorum ben. Bu paraları zor kazandım. Ters maske düzgün harca. Ee, sonrasında bir tane şundan alacağım. Davlumbaz mıydı neydi bu? Ekmek kızartma makinesi. Ee, washing board yani yıkama tepsisi mi? Öyle bir şey de buna ihtiyaç yok arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane mi masa alsak? dört tane masa alalım. Ee, almadığımız bir şey var mı? Ekmek kızartma makinesi aldık. Çatal bıçak takımı aldık. Tamam, şu an aldıklarımızı ben bir şöyle toplayayım. Kaça kaçlık olur ki ya? Bu kadarlık bir alan var mıydı? Tamam, ayarlarız ya onu. dört. Tamam ya, bu kadar yet- Aslında ben iki tane daha şunlardan alacağım. Bir tane de dolap alayım. Aha, tuz almamışız, evet. Tuz ve karabiber. Tamam, eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Umarım e, yani yani doğru şeyler almışızdır. Boşu boşuna para harcamamışızdır. Neyse, evin önünde tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi tarla ne kadar güzel gözüküyor. Rengarenk halılardan falan yapmışız. Tabii ben bunun daha parasını vermedim ama neyse bir ara veririz ya, sıkıntı yok. İcra gelecek değil ya. Neyse şimdi e, ben buradan baltamı alacağım. Baltayla şuraları bir temizleyelim. Buraya arkadaşlar ben bir tane yemek masası bırakmak istiyorum.
Ee, nereye bırakabiliriz? Yemek masasını şöyle şurası güzel olur, değil mi? Buraya bir tane, zaten tek kişi olduğum için sandalyeyi buraya bırakacağım da bir dakika. Çok çirkin durdu ya. Şöyle bırakalım. Yok. Bence yok. Bir dakika. Tam burada, evet. Tam burada dursun. Ee, stove burası değil de yemek şeyini şuraya bırakacağım. Burada artık yemek yerim. Karşımda kimse olmayacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz misafirliğe gelince beraber bir şeyler yeriz. Ben dolabı hmm, nereye bıraksam? Yok, çok çirkin durur. En köşeye bırakalım, tamam mı? Onun yanına bir tane tezgah şeyi. Tamam. Ee, sonrasında biz şey almıştık. Evet. Suyun aktığı bir şey ama buna su bağlatmak gerekiyor arkadaşlar. Akmıyor. Evet. Şu an diyor ki e, you need to have e, a water e, diyor. Sen diyor ki suyun altından, yok bir dakika, under block, alt bloktan şey diyor. E, su getirmen lazım diyor ama bunu ayarlarız. E, burada şöyle bir şey yapalım. Sen burada dur. Oo, güzel olmaya başladı ha. Bir dakika. Sen burada dur. Güzel. Üst tarafta dursun. Şu üst rafları da buraya bırakacağım. Güzel. Çok güzel durmadı mı ya? Vallahi iyi oldu ha. Ben bu masayı aslında şöyle bir şey yapabilir miyim? Kazmamız var mıydı bizim? Kazmamız vardı ama galiba kazmayla kırabiliyor muyduk bunu? Ha, kırabiliyormuşuz. Çok güzel. Bunu buraya bırakacağım. Tamam mı? Ee, bunu da kıracağım. Şunu da kır. Bakın şimdi. Böyle çok güzel durdu. Tamam mı? Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Masayı ben şimdilik kullanmayayım. Tamam mı? Şunu ver. Bunları ver abi. Masa birazcık büyük geldi. Masayı küçük bir yere bırakacağız. Bak. Çok güzel bir tasarım yapacağım. Ben çok güzel tasarım falan yapabilirim. Şu dolabı da ver bakayım. Bence bu dolap şöylesine dursun. Tamam mı? Ve arkadaşlar bunun önü boş kalacak. Bu rafları falan ben şuraya bırakacağım da. Heh, tamam. Sen burada dur şimdilik. Buraya arkadaşlar şöyle L bir şey yapabilir miyiz? L bir şey yapabiliriz. Çok güzel olur. Evet. Böyle köşe mutfak takımı gibi bir şey oldu. Bunların üstüne işte görmüş olduğunuz gibi kurabiyeleri falan bırakabiliriz. Şuraya tuzlarımızı bırakacağım da tuzu masaya bırakalım. Mesela buraya bir tane kurabiye şeyi bırakalım. Nereye bırakabiliyoruz? Heh, tamam. Bunu böyle bırakacağız. Ekmek kızartma makinesi burada dursun. Hmm, fazla almışız ama bence bu da burada dursun. <laughs> Tamam. Mutfağımız oldu ya. Ben buraya bir koridor gibi bir şey yapabilirim aslında, biliyor musunuz? Neyse, onu sonra müteahhitle konuşuruz. Bir şekilde hallederiz. Ben bu dolabın yerini hala sevmedim. Bu dolap bir türlü sığmadı arkadaşlar. Sorunlu dolap ya. Tamam, sen burada dur. Ee, masayı Ya aslında şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yani tekli bir masada yiyebilirim. Ben tek kişiyim arkadaşlar ya. Evde tek başıma yaşıyorum. O zaman bir dakika. Kararsız kaldım. Gerçekten kararsız kaldım. Bence böyle daha iyi. Bu dolabın kapağı açılır, açılır, açılır da olmaz. Bence masa burada dursun. Evet, güzel. Bence böyle gayet güzel durur. Evet. Bu kadardı. Yani mutfağımızı falan da dizdik arkadaşlar. Ee, burada görmüş olduğunuz ekstradan malzemelerimiz var. Bunları da ben bir yere sıkıştırırım. Hatta odamda yer var mı? Aa, bunu buraya bırak. Ha, burada bir saniye, buraya bir tane internet bağlatacağız. Evet, modem lazım. Evet. Tam modem diyecektim, internet dedim. E, modem falan da almamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya lavabo falan yapacağız. Ya yemin ediyorum bak, evi birisi parçalıyor. Tahta kurusu var ya. Arkadaşlar yani yemiş burayı ya, baksanıza. Olmaz böyle şey ya. Neyse şu paraları bırakayım da üzerinde kalmasın. Crafting table'ı da buraya değil ya. Bir dakika. Nereye bırakayım ben bunu? Crafting table benim odamda dursun ya. Şöyle şu köşede bir yere bırakabilir miyiz? Aynen, buraya bırakabiliriz. Evet, yani bayağı güzel şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir mutfak takımımız falan oldu. Buraya işte ne bırakabiliriz? Mesela galeri, yani neydi bu ya? Pırasa mıydı? Öyle bir şeydi galiba. İşte burada yemek için şunları şöyle alalım. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Tamam. Ee, buradaki seedleri buraya bırakacağım. Ee, hatta şöyle bir şey yapalım. Ben hemen yatayım, tamam mı? Yattıktan sonra arkadaşlar şu tarlayı fulllemesine şeyle dolduralım. Buğdayla dolduralım. Hatta bizim kilerimiz falan da yok ya. Ne yapacağız? Sen burada dur şimdilik. Ha, tuz tuz tuz. Heh, burada dursun. Elimde kalmış. Evet arkadaşlar, şurayı hemen dolduralım. Bakalım. Ne zamana kadar doldurabiliriz ki? Bayağı bir uzun sürer ya. Neyse tamam, böylesine dolduracağız artık. Evet, ben burayı doldurana kadar arkadaşlar şu anda like'ınızı, yorumunuzu atmadıysanız unutmuş olabilirsiniz belki. Yani video çok güzel oluyor biliyor musun? Ay pardon. Video çok güzel oluyor biliyor musunuz? Yani böyle dalabiliyorsunuz bazen videoya. Like ve yorum atmayı unutabiliyorsunuz. Şu an like'ınızı, yorumunuzu atmayı unutmayın. Çok güzel bir video oldu ya vallahi. Tarlamız da bayağı güzel oldu. Evet abi, bayağı bir yani bir stack gitti. Şu an elimde iki buçuk stack var. Bakalım ne kadarlık bir alanı varmış bu tarlanın. Kaç stack tohum ekersek o kadar da toplayacağız. Yani iki katını üç katını toplayacağız, onu da söyleyeyim. Bazenleri iki katı falan oluyor, onu da belirteyim arkadaşlar. üç katı diye bir şey yok, kesin bir şey değil. Şöyle şunları da buraya bırakacağım. Evet, sanırsam arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, biz üç buçuk stack harcadık. Bir stack falan mı çıkmıştı o zaman bu da? Yok, yirmi yirmi beş tane falan çıkmıştı.
Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz çok zengin olacağız oyunda ya. Vallahi araba fiyatlarından korkuyorum arkadaşlar. İnşallah o kadar pahalı değildir. Tamam, sanırsam iki buçuk, üç buçuk, dört, dört, beş steklik bir alanı var. Evet. İki katını aldığımızı düşünürsek on, on stek ürün çıkacak. Ah be, yetmedi. Neyse. Var mı burada bir şeyler? Hmm, bunları al bunları. Abi topla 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 topla, kimse görmeden. Ceza yemeyiz. Ceza yemeyiz abi. yedi tane oldu, tamam. Yeter yeter. Düt dürüt. Hiçbir şey görmediniz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizi tıklayabilirsiniz. İyi hafta sonları. Hoşça kalın. Derslerinizde çalışmayı unutmayın. Bay bay.